Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugünkü videoda başlıktan da umarım görmüşsünüzdür. Görmüş olduğunuz gibi Şok, carrefoursa, A101 ve BİM'i gezeceğiz. Ve benim aylık alışverişimi yapacağız. Ne kadar tutacak bilmiyorum. Her yerden en ucuz olan şeyleri almaya çalışacağım. Sizin için de çekmeye çalışacağım bunları. Geldik şimdi. Girelim. Eğer içeride çekmemize izin vermezlerse falan yurtta gösteririm. Ama çekmeye çalışacağız. Umarım şey yapabiliriz. Hadi. Önce carrefoursa.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you,
Şimdi <clears throat> çay bölümüne geldik. Bundan alıyorum. İndirime girmişler 8,40. Ama ben şundan aldım 7,75. Bu. Bir de şunu 12,95 aldım. Fıstık ezmesi, yer fıstığı. Şey yoktu. Bende çikolatası vardı. Çikolata hani vardı. O yüzden bunu aldım. Daha bu kadar alabildik. Şimdi ekmek reyonuna geldik. Bu İH'nin İstanbul Halk Ekmeği'nin ekmeğinden alıyorum. Çok taze oluyor. En güzeli bu oluyor her zaman ve en ucuzu da 8,5 lira zaten. Bunu aldım şimdi bir tane.
Her şey pahalı olduğu için market hiçbir şey alamıyoruz.
Pazarda bakıyoruz. Şimdi bir de bu labnesinden aldım. Daha ucuzdu. Bunu aldım şimdi bir de. Bir tane kedi maması aldım. Bu indirimdeydi 4,25. Bir de kapı arkası askılığım yok benim. 7 liraydı. Ondan aldım. İndirime girenleri alıyorum. Bulaşık deterjanı aldım. 7,25 indirime düşmüş. Aa, 6 da var. Pırıl'ın.
E o zaman onu al.
6,80. Pırıl'dan alıyorum. Daha ucuz.
Pırıl değil, piril.
İşte Piril, özür dilerim.
Allah seni.
<laughs> Şey elmalısından alıyorum. Bunu da alıyorum.
Aa, keşke ben de ondan alsaydım.
İşte bundan aldım şimdi bir de. İhtiyacım vardı. Fairy'ninki falan da var. Bayağı indirime düşmüş bak. 7 lira, 6 lira civarı yani. Bunlar indirimli, güzel. Bunu da aldım. Şimdi çıktık Carrefour'dan. Şu kadar bir şey aldım. Bir de şu. Ve 53 liraya da 58 lira tuttu. Şimdi BİM'e gidiyoruz. Şimdi BİM'e geldik. İçeri gireceğiz. Buradan da yine en uygun olan ve ihtiyacımız olan şeyleri alacağız. Şimdi 1.20'ye 2 tane kek aldım. 1.75'e bunu aldım. Bu da 1.75. Şöyle muz alacağım. 9 liraymış.
Bunu aldım. 8.90. Yarım kilo sanırım olduğunu düşünüyorum. En sevdiğim şey. Tamam. Çiziviç alıyorum. Üçlü. 6.90'mış. Şimdi turşunun burada ucuz olduğunu düşündüğüm için buradan turşu alacağım. Şu karışık turşudan alacağım. 6.90'mış.
Bu ucuz hali.
Bunu da denemek için alacağım. Acı biber sosuymuş. Yeni çıkmış sanırım. Çok güzel dedi Sultan. Ela da almıştı. O yüzden denemek için alıyorum. Tamam. Bir dev kağıt havlulardan alıyorum. Yüzümü bunlarla sildiğim için dev olandan alıyorum. Daha ucuza geliyor. Bu 10 lira. Buradan geçemiyoruz. O yüzden geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön. Kivi'nin paketi 3.95'miş. Bundan aldım 4 tane. Biraz sertler ama bekleyince yumuşayacağını düşünüyorum. Şimdi bu 7,5 liraya aldım. Kahvaltılık sos deneyeceğim. Bu 5,5 lira. Zaten her zaman bundan alıyorum. Bu da 5,5 lira. Yok, bu 6,5 lira. Özür dilerim. 6,5, bu 5,5 lira. Şimdi çıktık. 89 lira tuttu. Benim 50 liralık bir kartım vardı. Onu verdim. Kalanını da 39 lira karttan ödedim. Bu şekilde. Zaten tek tek fiyatlarını da söyledim size içeride. Şimdi 101'e ve şoka gideceğiz. Şimdi şoka geldik. 2.75'e düşmüş bu büyük ekmek. Önce bunu bitiririm diye bunu da alıyorum. Çünkü indirimde yani. Şimdi pikolardan aldım. 1 liraydı. 5 tane aldım. Bunu denemem için ısrar edildi. O yüzden <laughs> aldım. Bir de bozacın yumurtası aldım. 6.95'e. Bunu yapıyorum. Bir gün videosunu çekeceğim. Yurtta yapıp yiyorum o yüzden. 10.90 kaymak aldım. Bunun tarihi ne zaman acaba?
Tarihine bakmayı unutmayın.
12-16 daha. Bunlar 4 liraya düşmüş. Okul için aldım bunlardan. Bir tane alıyorum mecbur. Bitti çünkü.
<laughs> En kötü köşede satar.
<laughs> Aynen. Şimdi şoktan çıktık. Şokun hemen üstünde 101 var. Oraya geldik. Buradan da bakacağız. Çoğunlukla bir şeyler aldık. Sadece domatesim kaldı. Bir de ucuz gördüğüm herhangi bir şey. <laughs> Yani
Nothing.
biber aldım bir tane. Biri şeye. 5.45. Bir de bundan aldım. 12.95. Büyüklerden değil de küçüklerden yiyorum kahvaltıda.
Bu kahvelerden aldım. 5 tanesi 7.80'miş. Bunlar şeyde yapılıyor. Bardağın içine koyuyorsunuz. Filtre kahve. Okulda yapmak için aldım. 5 tane. Denemek için.
Down beside you,
Ama bak burada da varmış. Bu altın başan bunlarından aldım. 7 liraymış beşlisi. Şu da var ama bu 7.75. Bundan alsam mı şu an kararsızım. Sürekli bunları yiyorum da almayacağım. Almayacağım. Yok. Almıyorum. Çok para harcayamam.
Kameraman pinti.
Aynen, kameraman da kızdı arkada.
Kaş göz yapıyor.
<laughs> Aynen.
it's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and
Buradan alabileceğiniz en güzel hazır yemek. 5 lira 10 kuruş. Bunu alıyorum kesinlikle. Burada hazır yemekler var. Çok güzeller. Bundan aldım 15.90. Çok pahalı ama çok seviyorum bunu. Ne yapayım? Bir de bitiyordu. Şundan aldım. Bir de 5,5. Bu da indirime düşmüş.
talk on the phone.
Bu lokmalardan Züber'in 3 al 2 öde varmış. Bunlardan aldım. Alıyorum. Niye biz bir şey almadık bilmiyoruz.
And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.
Süzme yoğurt kalmamış. O yüzden bunu aldım 10 buçuğa. Üzücü yani süzme yoğurdun kalmaması.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. All I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will.
Selam. Şimdi geldik. Yurttayım çok şükür. O kadar yoruldum, o kadar acıktım ki anlatamam. Gezdik sizinle. BİM, 101, Şok, Carrefour'sa, Migros'a gittik. Bizim burada yakınlarda olan zincir marketler bunlar. Genelde bunlardan alışveriş yapıyoruz. O yüzden sizi de buralara götürdüm. En uygun olan ucuzluktaki şeyleri almaya çalıştım ama yine de çok fazla tuttu. Ve biraz da fazla aldım, abarttım galiba. Ama yok. Şöyle düşününce hiç abartmadım. Bir ay boyunca sırf bunları yiyeceğim yani. Ekstra bir harcamam olmayacak. Sebzeler dışında. Onlar zaten sürekli bitiyor. Onları alacağım bir tek. Geri kalanı hep şey var. Almam gerekenler yani. Şimdi BİM'den aldıklarımız peynir falan hepsini size gösterdim zaten. 89 lira 53 kuruş tuttu. Şimdi ben buradan telefondan yazacağım ve toplayacağız. Carrefour'dan çok fazla bir şey alamadık tabii ki de. Çok fazla bir şey alamamış halimiz bile 56 lira tutmuş. 56.18.
Carrefour'da çok pahalıydı bu arada. Bu Migros. Migros'ta da 88.55. Bu arada bilinçsizce harcadım. Umarım hayat beni üzmez. Bir de şok. 45.75. Tamam. 101 de geldi şu an. 101 de 52.42. Ha, iyi. O kadar fazla harcamamışım bu arada gerçekten. Gayet en ucuzlarını aldığım için 332 lira 43 kuruş tutmuş. 335 lira diyelim biz buna. Yani bir aylık alışverişimi ortalama 335 lira yapmışım. Ama tabii bunların içinde deterjanlar yok. Tuvalet kağıdı yok. Bunu düşünebilirsiniz. Yani deterjan ve tuvalet kağıdını zaten bir kere alınca bir sürü süre gidiyor. Bir sürü süre. <laughs> Çok uzun bir zaman gidiyor yani. O yüzden bence gayet iyi ya. 350 lira. Zaten kendime 350 lira vermiştim. 350 lira güzel. Bundan sonra harcamam umarım diye düşünüyorum. Umarım Damlacığım. Öyle şimdi bunları yerleştireceğim. Onları göstermeyeceğim. Zaten her şeyi gördünüz aldığım. Ekstra görmediğiniz varsa da bir iki çikolatadır. Yani önemli olan her şeyi gösterdim size. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım aklınızda fikirler oluşmuştur. Çok pahalıydı gerçekten. Her şey 10 kere baktım her şeye yani. O görmediğiniz yerlerde 10 kere düşünüyorum. Bir de Sultan'a soruyorum. Sultan daha çok bu konularda bilgili. Ben mesela bir aldığımın fiyatını unutuyorum. Şunu neye aldın deseler, ne kadar aldın deseler unuturum. Bilmiyorum yani. Ama Sultan çok fazla biliyor işte. Şurada daha ucuz, burada daha şey diye. Onunla gittim. Çok teşekkür ediyorum kameramanım özellikle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de alta yorumlara belirtin lütfen. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye.